Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La tezulu yevmel kıyameti kademe abdin hatta yus'ale en arba'in. Kıyamet günü kula adım attırılmadan şu dört şeyden sorulacaktır. An ömrihi fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede geçirdi? Rabbül Alemin'in dünyada sana verdiği 70-80 yıllık ömrünü nerede geçirdin? Ve an şebabihi fîmâ eblâhu. Gençliğini nerede geçirdin? Yüce Yaratan güç, kudret verdi, gençlik nimetini verdi. Bunu nerelerde geçirdin? Ve mâlihi min ayne iktesebehu ve fîmâ enfekahu. Allah'ın verdiği bu malı, bu mal nimetini nasıl kazandın ve nerelerde infak ettin? 4. An hubbina ehlel beyt ve peygamber ve hanedanının sevgi ve muhabbetinden sorulacaktır. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bu buyruğuyla ömrümüzün değer ve kıymetini bilmeliyiz. Allah'ın inayet buyurduğu bu gençliği güzel yerlerde geçirmeye gayret göstermeliyiz. Elimizde sahip olduğumuz bu dünya nimetini kazandığımızda kazancımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Haramlardan uzak olması gerekiyor. Ve bu kazandığımız malı nerelerde harcayacağımıza da hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Ve en önemlisi peygamber ve hanedanının sevgisinde sabit kalmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Şu dört maddeden hesaba çekileceğiz. Allah teker teker bize soracaktır. Kıyamet hesap ve kitabında insanlar üç grup olacaktır. Birinci grup hesaba kitaba tabi tutulmaksızın cennete girecektir. İkinci grup tekrar hesaba kitaba tabi tutulmaksızın cehenneme götürülecektir. Üçüncü grup ise hesap ve kitaba tabi tutulup amelleri doğrultusunda ya cezalandırılıp ya da mükafatlandırılacak olanlardır. Kur'an ayetlerine baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de kıyamet gününde insanların sınıflandırıldığını görmekteyiz. Birçok ayet kıyamet günü insanların ayrılacağını, sınıflandırılacağını bize haber vermiştir. Kur'an'ın tabiriyle, ayetlerin buyruğuyla ashab-ı yemin ve ashab-ı şimal olarak insanlar iki gruba taksim edilecektir. Ashab-ı yemin iyilerdir, iyi kimselere verilen addır. Yani bunlar dünyada ilahi emirlere tabi olmuş, ilahi desturlara amel etmiş salih kişilerdir. Bunlar cennete hiç şüphesiz cennete götürülecektir. İkinci grup ise ashab-ı şimal dediğimiz grup ise dünyada isyan etmiş, günaha bulaşmış, suç peşine koşulmuş, ilahi emirlere tabi olmayan kimselerdir. Hala bazen bu ashab-ı şimal dediğimiz bu isyankar günahkarlar dünyada bazen iyi işler de yapmış olabilirler. Bazen iyi işlere de koşulmuş olabilirler. Ama bunlar nefsi emmarelerine yenik düşerek kötülüklere bulaşmışlar. Bunlar amelleri doğrultusunda cezalandırılacaktır.
Hadis ve rivayetlerimizde bir grubun hesapsız ve kitapsız hiçbir şey sorulmaksızın cehenneme götürüleceği naklolunmuştur. Yani bu kişiler dünyada öyle bedbaht olmuşlardır ki, o kadar günaha, isyana bulaşmışlardır ki, kıyamet günü bunlara hesap kitap dahi sorulmayacak, cehenneme götürülecektir. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Selasetun yudhiluhumullahu nâre imamun cairun tacirun kezubun ve şeyhun zan. Yüce Allah şu üç gruba hesap kitap sormaksızın cehenneme götürecek. Sorgusuz sualsız emir verecek, bunları götürün cehenneme. Kimlerdir bunlar? Zalim yöneticiler. Halkına merhamet etmeyen, halkına adaletli davranmayan, insanlara zulmeden bu yöneticiler. Hesapsız, kitapsız cehenneme gireceklerdir. İkinci grup, yalancı tüccarlar, iş adamları. Halka yalan söyleyip, halka tabiri caizse kara borsa uygulayıp ilahi nimetleri halka çok görenler, daha fazla kar edeyim diye insanlara yalan konuşan bu iş adamları, bu tacir tüccarlar kıyamet günü hesapsız sualsız cehenneme gidecektir. Üçüncü grup ise yaşlı günahkar zinakarlar, Allah korusun, yaşını başını tamamlamış, hala günah peşindedir. Yüce Yaratan bunlara hesap kitap sormaksızın ateşe götürecektir. İmam Rıza aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allaha yuhasibu kullu halqin illa men eşreke bihi ezze ve celle. Kıyamet günü yüce yaratan tüm insanları hesaba kitaba çekecek. Sadece Allah'a ortak koşanlar, Allah'a şirk koşanlar istisna edilmiş. Bunlara hesap kitap sorulmaksızın cehenneme götürülecektir. فَاِنَّهُ لَا يُحَاسَبُ وَيُؤْمَرُ بِهِ اِلَى النَّارِ. Bunlara hesap kitap sorulmayacak ve o şekilde cehenneme götürülecektir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Dünyada yaşadığımız bu sürece Allah'ın verdiği bu ömür etrafında çok dakik, ince hareket etmemiz gerekiyor. Verram bin Ebi Feras Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den şöyle naklediyor. Sittetun yedhulûnen nâra kablel hisabi bi sittetin. Şu altı grup altı şeyden dolayı hesap sorulmaksızın ateşe girecektir. Hadise dikkat edin. Şu altı grup altı şeyden dolayı hesapsız kitapsız ateşe götürülecektir. Qîle ya Resulallah men hum? Ashab ya Resulallah, bu altı grup kimlerdir? Bu altı kişi kimlerdir ki hesap kitap sorulmaksızın şu altı şeyden dolayı ateşe gidecektir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El-umara'ul bil-cur. Zalim yöneticiler, iş başına gelen, halkın yönetimine seçilen, halkı idare eden siyasiler, yöneticiler çok adil ve dakik olmalıdırlar. Zulüme bulaştıklarında yüce yaratan hesapsız kitapsız bunları ateşe götürecektir. İki, vel arabu bil asabiyye, mutaassıp, milliyetçi ruhiyesine sahip kişiler. Allah korusun, dinimizde milliyetçilik denen bir şey yoktur. Irkçılık denen bir şey yoktur. Yüce yaratan insanlardan kimin takvalı olduğunu, kim takvalıysa onun üstün olduğunu haber vermiştir. Yüce yaratan Arapların, Acemlerin ve diğer ırkların cennete gireceğini söylememiştir. Yüce yaratan Allah'a karşı isyan etmeyen takvalı kişilerin cennete gireceğini haber vermiştir. Peygamberin akrabasıdır, peygambere iman etmemiş, ateşe girecektir. Diğer taraftan peygamberle hiçbir akrabalık bağı olmayan, dünyanın bir köşesinden gelmiş peygambere iman getirmiş, cennete girecektir. 3. Ve dahagine bil kibr. Gururlu ve kibirli köy yöneticileri, köy muhtarları gurur ve kibire kapılıyor. 4. Ve tüccar bil hıyaneti. İhanet eden iş adamları, malında, ticaretinde insanları aldatan, insanlara ihanet eden, alışveriş eden iş adamları. 5. Ve ehlür rustaqil bil cahiliye.
Cahiliye devri yaşayan köy halkı, cahiller, cahil kişiler ilim peşine koşmazlar, bir şey öğrenmeye gayret göstermezler. Cahiliyetleri üzerinde diretirler. 6. Vel ulemâ bil hasad. Alimler hasetlerinden dolayı da alimler ateşe girer, cehenneme götürülür. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın bu buyruğuna dikkat edin. Selasetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyame ve la yanzuru ileyhim ve la yuzekkihim ve lehum azabun alim. Yüce Yaratan kıyamet günü şu üç grupla konuşmayacak. Onlara rahmet nazarıyla bakmayacak. Onları arındırıp temizlemeyecek ve onlar için büyük bir ateş ve azap hazırlamıştır. Kimlerdir bu üç grup? Bir, Allah vermedi. Bunlara hak olarak bu imameti uygun görmedi. Bununla birlikte imamet hakkı iddia edenler, yani peygamber ve hanedanının hakkını gasp edenler, peygamber ve hanedanının imametini gasp eden kişiler. İki, Allah'ın verdiği imameti inkar edenler. Allah 12 imama bu imameti vermiştir. Yüce Yaratan 12 imama bu makamı, bu mevkiyi, ümmetin idareleyeceğini bu 12 imama vermiştir. Bunları kabul etmeyen, bunu reddedenler. 3, ve bu iki grubun, yani Allah'ın vermediği halde imamet iddia edenler ve Allah'ın verdiği bu imameti inkar edenleri, bunların İslam zümresinden olduğunu kabul görenler. Bunların dinden, şeriattan bir nasibinin olduklarına inananlar. Bu üç grup hakikatta yüce Yaratanın kıyamet günü konuşmayacağı, merhamet nazarıyla bakmayacağı gruptur. Bu günler Kadirhum günlerindeyiz. Emir-el Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın vilayet ve imamet bayramındayız. Yani yüce Yaratan imameti Emir-el Müminine uygun gördüğü, resmi bir dille ilan edildiği günlerdeyiz. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu imamet ve vilayet şemsiyesi altında olanlar kurtuluşa ermiştir. Emir el Müminin ve 11 evladının imamet ve vilayetini kabul edenler, bu vilayet ve imametin izinde olanlar ancak kurtuluşa erenlerdir. Dolayısıyla yüce Yaratan büyük bir nimet vermiş bize. Bizler Emir-el Müminin ve 11 evladının vilayetini kabul edenler olarak bu vilayetin değer ve kıymetini bilmeliyiz.
Ve kıyamet günü yüce yaratanın hesap kitap sormaksızın ateşe götüreceği birçok gruptan hadislerimizde beyan edilmiştir, zikredilmiştir. Değerli müminler, yüce yaratan dünyada bize geçici ömür tayin etmiştir. Bu ömrümüzü güzellikle geçirmemiz gerekiyor. Allah'a itaat yolunda bu ömrü harcamamız gerekiyor. Yarın saadete ermek istiyor isek, ebedi yurdumuzun abat olmasını, ebedi yurdumuzun ferahlık olmasını istiyor isek, bu ömrümüz zarfında, bu ömrümüzün olduğu günlerde Allah'a kullukta kusur etmemeye gayret göstermeliyiz. Yüce Yaratan bizleri ömründen istifade eden, ilahi emirlere tabi olan salihlerden kararı kılsın.